Merhaba arkadaşlar, ben Murat Bozdağ. Murat Bozdağ'ın Bitcoin ve Altcoin genel ve teknik analizine hoş geldiniz. Kısa bir video çekeceğim, 3-4 dakikalık. Hemen piyasayı değerlendireceğiz. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. WhatsApp VIP grubumuz var. Altcoin'ler ve Bitcoin'ler alakalı pozisyon aldığımız. Artı 995 511 13 44 95 artı 995 511 13 44 95. Aylık 75 TL, ilk girişte 2 aylık 150 TL ücreti var. 2 ay sonra devam ederseniz tekrar 2 aylık 150 TL yatırabilirsiniz. Kuralımız bu. Merhaba yazarsınız. Burada dediğim gibi Bitcoin ve altcoin'lerle alakalı hem bütün haberleri hem de nasıl pozisyon alacağımızı paylaşmaya çalışıyoruz. Bitcoin nereye kadar düşer, altcoin nereye kadar düşer, nasıl düşer bunları söylemeye çalışıyoruz. Bu konuda da başarılıyız. Yani şu ana kadar hiç yanıldığımızı görmedik. Diğer yandan şöyle söyleyelim. Bitcoin ve altcoin ile alakalı bizim şu an beklentimiz şu. Benim dediğim gibi kısa bir video çekeceğim. Öncelikle Bitcoin 20 bin aşamıyordu. Hatırlıyorsanız bunu söylemiştik. Zaten gördüğümüz bir rakam. En son 16 bin seviyesinde büyük bir desteğimiz vardı. Arkasından şu anki destek 18 binde. İşte 16 bini kıramadı. Şu an 18 bin test etmedi hiç dünden beri. Dolayısıyla 18.500'lere çekilme bekliyorduk. Oralara kadar çekildi. Şimdi 19.000 civarlarına doğru deniyor. Dolayısıyla burada şunu anlatalım. BTC'nin gün içinde 18.000'i kırmaması lazım. Kritik nokta. Tekrar 18.500-400'e düşmeleri normaldir. 19.500'e doğru çıkması normaldir. Yani burada sizin tedirgin olmamanız gerekiyor. Burada altcoin'lerin hareketi, yani burada 19.500'ünü kırarsa bir tuhaflık vardır. İşte 18.500 biraz kırarsa tuhaflık vardır ama 18.250, 18.000'de eğer satış baskısı ağır olursa, tabi burada haberlere haber olmadığını düşünüyoruz. Yani haber çıkar aşağı gider, haber çıkar yukarı çıkar, onu bilemeyiz. Ama haber yokmuş gibi düşünerek söylüyorum. Burada dediğimiz gibi bu kritik nokta, yani 18.500 hani kırdı 18.400 300 maksimum, oralardan tekrar yukarı gitmesi lazım. Aşağı yönlü de 19.500, onu hadi kırdı diyelim orayı. Bazen manipülasyonla bazen iğne atıyorlar, anlık indirip çıkarabiliyorlar. O yüzden söylüyorum kırdı diye. 19.600, 19.700'lerden de tekrar aşağı inmesi lazım. Burada 20.000'i beklemiyoruz haber olmadığı için. 18.000'i aşağısını çok beklemiyoruz. Çok kötü bir haber olmadığı için. Burada longlar da çok fazla değil. Dolayısıyla yani çok büyük iniş çıkış yapmaları şu an için mantıksız gibi gözüküyor. Burada altcoin'ler nasıl hareket edecek onu da söyleyelim. Burada altcoin'ler Eğer 18.500 ile 19.500 arasında, yani şöyle kritik bir nokta ayarlayalım. 19.000 seviyesinden BTC aşağı her gittiğinde altcoin'ler düşüşe giriyor. BTC 19.000'den 19.500'e doğru yaptığı her harekette de şu an için altcoin'ler yükselişe geçiyor. Dolayısıyla burada altcoin alım satım aralığınızı da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi ama çok büyük altcoin'lerde çok büyük bir düşüş, altcoin'lerde çok büyük bir yükseliş beklemiyoruz. Normal anlattığım aralıklarda, yani şöyle anlatalım. Ethereum 19.000 lirayken işte 19.500'e gidiyorsa Ethereum 620 dolarları falan zorlar. 625 dolarları zorlar. Ethereum 19.000'den işte 18.500 18.000'e gidiyorsa Ethereum bu sefer 570, 560, 550 dolarları zorlar. 5 hatta işte 18.000'e daha biraz yaklaştıkça 550'nin aşağısına inebilir. Dolayısıyla buradaki mantığımız bu. Burada da bir al sat aralığı verecektir size. Burada tamamen BTC izlemelisiniz. BTC'nin yorumunu yapmalısınız. Dediğim gibi çok büyük anlık iniş çıkışlar beklemiyoruz. Yani artık mide bulandı. Onlar da işte pazartesine kadar en azından BTC biraz belli bir aralıkta tutması gerekiyor. Buna inanıyoruz. Yani tabii dediğim gibi haber çıkar, o ayrı. Onu, şu an bu şekilde bir pozisyon alabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.